Tecrübe ve güven estetikle buluştu.
Babadan oğula bin dokuz yüz elli beşten beri tecrübe ve güvenin adresi Latif Altıner Doğrama Sistemlerinin plastik pencere, kapı, panjur, alüminyum doğrama sistemleri, çelik kapı, panel kapı ve hazır mutfak imalatında kaliteli ürünleriyle mekanlarınızı yeniliyor.
Köklü kuruluş, köklü isim Latif Altıner Doğrama Sistemleri, Koray Lisesi karşı aralığı Birgi Sokak'ta.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi üçüncü Kapı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi karşısında.
Kurulacak ailelerin sağlam temeller üzerine kurulması gerektiğini düşünerek ilimizde evlilik öncesi eğitimlerimizi başlattık.
Dün akşam Nefes Bahçe'de Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen geceye şehit dul ve yetimleri, engelliler, Roman aileleri ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarından iki yüze yakın davetli katıldı.
Biliyoruz ki biz ailesinde mutlu olan, e, biz biliyoruz ki ailesinde mutlu olan birey işinde, okulunda, sosyal çevresinde
Bir açılış konuşması yapan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ömer Yalım, Türk toplumunda en önemli kurumun aile olduğunu vurgulayarak şunları söyledi.
En ücra köşede bir kadınımız, bir çocuğumuz, bir yaşlımız, bir insanımız mağdur kalmasın. Lütfen bize ulaşın. Elimizden geldiğince yaralarımıza dert olacağız. Birbirimize derman olacağız. Ailelerimiz, insanımız mutlu bir şekilde yaşayacak inşallah.
Vali Ahmet Turhan da bir konuşma yaparak Türk milletinin çok önemli bir coğrafyada yaşadığını ve şanslı olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Milletimizin temel özelliği ailesinin güçlü olması. Bu ailede tabii anne var, bu ailede eşler var, çocuklar var. Bizler müdür beyin dediği gibi cennet annelerin ayağının altında diyen bir kültürde yaşıyoruz. Biz dünyanın en güzel coğrafyasında yaşıyoruz. Ne kadar şanslıyız. Gerçekten millet olarak tarihte medeniyetler oluşturmuşuz, örnek olmuşuz. Yine bunda en önemli etken güçlü aile yapımız olmuş. Dünyada krizler olduğunda insanlar sokaklara dökülüyor, yağmalar yapılıyor ama bizim ülkemizde bu olmuyor. Çünkü biz başkasını düşünen bir milletin ferdiyiz. Komşumuzu düşünen, tokken acı düşünen insanlarız.
Balıkesir'de çocuk evleri yaptıran Pervin Metin Tatlı çiftine Vali Ahmet Turhan tarafından plaket verildi. Daha sonra Vali Ahmet Turhan ve eşi Nuran Turhan çocuklara oyuncak dağıttı.